ENDLESS GAMERS kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yiğit.
Ben Ataberk.
Zula oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Ataberk var. Ataberk'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Üsküdar sokaklarındayız.
Yani 10 dakikalık bir maç açtık.
Evet arkadaşlar. Ne çok uzun ne çok kısa.
Sen finalden mi?
Yok, ben arkandaydım, az önce dağıldım. Ya.
Kanka ben birini aldım arkadan.
Lan. Ya gerçekten salağım.
Oha, bizim tüneli basmışlar.
Uf, gördüm. Lan ölüm fırladı lan tünelde.
Oğlum var ya bizim öyle 5 3 kişi mi ne çıkmışlar oraya.
Kardeş ne yapıyorsun ya? M3 alacağım valla.
Aldım ben kanka, seni öldürelim. Abi bu ne ya? Bu gelen gelen olmadı.
Ama tünelde ilerleyebilirsem pustuğum bir yer var. Çok rahat öldürürüm onu, değil mi?
Öldü. Ben aldım onu kanka, rahat ol.
Arkadaşlar sizce şey nasıl olmuş? Zula'daki özelleştirme.
Bence güzel olmuş.
Bence de çok hoşuma gitti.
Bir de ama çok sadeydi yani. İnsanın dikkatini çekiyor.
Ataberk öldün mü?
Öldüm abi ya. Bir pompalı var.
Bekle, benim pustuğum bir yer var.
O pompalı anca beni öldürüp duruyor. Sinir oldum. Kanka 16 bin liralık silah vardı ya. Şey, yerde var.
Evet.
Onu aldım kanka, çok güzel yani.
Gerçekten mi?
Aynen yerde, yani yerde duruyor.
Ha, okey. Ben de 16.000 liraya aldın sandım da.
Yoksa 16 ne verdim o kadar.
Dedim o 16.000. Bu arada arkadaşlar benim yaklaşık 30.000 liraya yaklaşık param vardı.
Pompalıya. Ve kartlara yatırdı.
Pompalı. Evet, hepsini kartlara yatırdım.
Abi bu pompalı ne? Ben sinir oldum ya.
Sinir oldun değil mi Ata?
Abi yemin ederim sinir oldum ya. Bu ne ya? Aldın mı sen onu?
Aldım.
Ve öldüm. Abi yine ben öldüm. Ben gitmiyorum finalde.
Ben yalnız bu sefer çok noob oynuyorum.
Abi
Allah, ben de gitmiyorum abi bak.
orada bir pompalı var, anca beni öldürüp öldürüp duruyor. Sinir oldum.
Aynen öyle.
Allah'ım yarabbim ya. Gittim bombaya mı öldüm?
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Tek bildiğim şey aynen öyle.
AWP bulsam yerden var ya. Çatır çatır herkes ölür.
Allahu Ekber.
Abi bomba.
Anne biraz sessiz olur musunuz? Videodayız.
Abi ben sinir oldum Mert'e.
Bekle bekle. Ya oyunu oynayanlar aşırı pro ya da biz aşırı noobuz.
Allah.
Oğlum.
Yok kanka, ben adam alıyorum kanka.
Bunun bizle alakası yok. Biliyor musun, adam bir cumburlop karşımdaydı ha. Ya başlarım. Mert Remington 870 alıp duruyor.
11 kere ben kanka ben kill alabildim sadece. Allah ben sinir oldum.
He, benim kankilerimi alırsın ha. Ataberk şu an senin ne kadar paran bulunuyor?
2000.
2000 mi? Bir kart videosu yapsak diyordum da.
Allah'ım ya Rabbim. Arkadan gelip gelip duruyor. Hemen kanka bir daha tünel
Tamam.
Şu Remington mudur nedir o silahı ben de aldım. Bir de ben alayım silahı.
Pompalı.
Aynen. O kanka direkt tek çıkan alıyor ha. Hiç. Hiç affetmiyor.
Ben de M3 aldım. Pompalı yapalım mı Ataberk beraber?
Nasıl?
Şu an sen neredesin?
Kanka ben tüneldeyim. Adamların tünelin en sonunda.
Tamam. Öldüğün zaman ben burada...
O ikisini de aldım. Rahat ol, ikisini de aldım.
Ölmedin değil mi?
Yok kanka ben alıyorum burada rahat ol.
İyi, pompalı yapalım. Birbirimizi kollaya kollaya gidelim.
Burada yanında bir adam var, o da pompalı. Ben iki kişi aldım şu an.
Ataberk.
Ha. O üçünü de aldım.
Sürpriz.
Üçünü de aldım.
Kendimi feda edeceğim.
Abi bomba geldi. Ölmedim.
Abi ya. Adam ayak ucundan vuruyor.
Kaybettik ya.
Kaybettik.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Aynen öyle arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Farklı videolarda görüşmek üzere. Bay bay.